Nitekim biz komplo kuranlara da azap indirdik ki onlar Kur'an'ı parça parça kıldılar. Rabbine yemin olsun ki onların hepsine yapmakta olduklarının hesabını mutlaka soracağız. Sana buyurulanı açıkça bildir ve Allah'a ortak koşanlardan uzak dur. Çünkü biz alay edenlere ve Allah'la birlikte başka tanrı edinenlere karşı sana yeteriz. Onlar yakında gerçeği anlayacaklardır. Andolsun ki biz onların söylediklerinden dolayı göğsünün daraldığını biliyoruz. O halde Rabbini överek tesbih et, secde edenlerden ol. Ve sana ölüm gelinceye kadar da Rabbine kulluk et.